Filistin Devlet Başkanı Mahmud Abbas'ın Türkiye'de Gazi Meclis'te, daha doğrusu önce Cumhurbaşkanı Erdoğan'la ikili görüşmesi ki yaklaşık iki buçuk saat sürmüştü, hatırlayacaksınız dün. Bugün de Gazi Meclis'te yaptığı ya ama dünden baktığımızda yapacağı konuşma merakla bekleniyordu. Dünya basını da çok yakından izliyordu. Acaba Mahmud Abbas ne mesaj verecek ve bu mesajlar kime gidecek ve ne anlama geliyor diye. Şimdi Filistin Devlet Başkanı Abbas'ın Türkiye ziyareti dünya medyasının da kısaca gündeminde. Amerika Birleşik Devletleri'nin önde gelen gazetelerindendir New York Times. Türkiye'nin Gazze Savaşı'nda benzersiz bir rolü olduğuna vurgu yaptı. Mahmud Abbas dün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la görüştü. New York Times'ın haberi bu görüşmenin ardından geldi. Gazete programda Abbas'ın Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne hitabının da olduğunu vurguladı. New York Times, Filistin yönetimi liderinin ziyareti Türkiye'nin Gazze Savaşı'ndaki benzersiz rolünü öne çıkarıyor başlığını attı. Gazete Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'ya kan emici vampir dediğini de hatırlattı. Hamas'ı Kurtuluş Örgütü olarak gördüğünü de vurguladı. Ayrıca Ankara'nın iki devletli çözümü desteklediğine dikkati çekti.